Dedik çocuklar. Peki iklim hiç mi değişmiyor? Tabii ki iklim uzun yıllar boyunca insan faaliyetleri sonucunda değişme gözlemlenebilir ama iklim değişikliğinden önce size ozon tabakasından, e, sera etkisinden ve küresel ısınmadan bahsetmek istiyorum. Ozon tabakası dediğimiz şey dünyamızın biliyorsunuz dışını saran bir hava tabakamız var. Biz buna ne demiştik? Atmosfer tabakası demiştik. Hava tabakası. Atmosfer tabakası tıpkı dünyamız gibi katmanlardan meydana geliyor. Atmosferin en üst katmanında bulunan bir yine tabaka vardır. Bu ozon tabakası. Ozon maddesinden oluşur. Nedir bu ozon maddesi? üç tane oksijen atomunun bir araya gelmesiyle ozon gazını oluşturuyor arkadaşlar. Ozon gazı bizim güneşten gelen ultraviyole ışınlardan dünyamızı koruyor. Mikrop öldürücü özelliği vardır, dezenfekte özelliği vardır. Yani e, ozon temizleyici bir gazdır. E, ozon havadan daha ağır olduğu için e, yağmur yağdığı zaman, şimşek çaktığı zaman e, bir miktar yeryüzüne inebilir. E, yağmur yağdığı zaman genellikle toprak kokusu, işte deriz ya hani toprak kokusu ne güzel geldi, işte bahar kokusu geldi gibi. Aslında o ozonun kokusudur arkadaşlar. Çok güzel e, dezenfekte etme özelliği vardır. E, sera etkisine gelelim. Sera etkisi dediğimiz şey sera gazlarının sebebiyet verdiği olaya bir sera etkisi diyoruz. Nedir sera gazları? Sera gazları karbondioksit, metan gazı, azot dioksit gibi gazlar sera gazları. Aslında bu olması gereken gazlar. Şimdi normalde güneşten dünyamıza güneş ışınları gelir. Dünyamızı aydınlatır ve ısıtır. Büyük bir çoğunluğu dünya uzaya geri yansıtır güneş ışınlarının. Az bir kısmı da dünyaya geri dönerek dünyamızın sıcaklığını oluşturur, ortama, ortalama sıcaklığını oluşturur. Bu normal hali. Ama uzun yıllar boyunca kentleşme, nüfus artışı, sanayileşme, ormansızlaşma gibi faaliyetlerden dolayı sera gazlarının atmosfer tabakasında, ozon tabakasında bir birikime yol açar. Fazla salınımı, fazla birikime yol açar. Fazla biriktiği zaman da güneş ışınları uzaya geri yansıması gerekirken artık büyük bir çoğunluğu dünyaya geri yansır. Büyük bir çoğunluğu dünyaya geri yansıdığı için dünyanın sıcaklığı birkaç derece artmaya başlar. Biz buna küresel ısınma diyoruz. Ee, yani dünyanın ısınması diyoruz arkadaşlar. Bu olaya da sera gazları sebebiyet verdiği için sera etkisi diyoruz arkadaşlar.
Küresel ısınma e, bizim yeryüzünün yani dünyamızın sıcaklığının e, artmasına diyoruz arkadaşlar. Peki e, küresel ısınma, sera etkisi, ozon tabakasının incelmesi iklim değişikliğine sebebiyet, sebebiyet veriyor mu? Tabii ki sebebiyet veriyor. E, yani biz şu anda iklim değişikliğinin nedenlerini ve sonuçlarını e, işleyip konumuzu burada bitireceğiz. İklim değişikliğinin nedenleri, iklimin değişmesine neden olan faktörler. Birincisi küresel ısınma. Dünyanın sıcaklığının artması dünyanın fiziksel yapısının değişimine sebep olur. Dünyanın fiziksel yapısı değişince e, iklim değişikliği meydana gelir. Küresel ısınma, sera etkisi yani sera gazlarının fazla salınımı e, iklim değişikliğine sebebiyet verir. Kentleşme, e, kentleşme demek yakıt kullanımının artması demek, işte e, özel araçların çoğalması demek, e, işte nüfus artışının fazlalaşması demek. Bu yüzden havaya daha fazla sera gazları, daha fazla e, kötü gaz salınımı gerçekleşiyor. Bu yüzden iklime değişikliğine sebebiyet verir. Nüfus artışı dedik, sanayileşme dedik. Yine sanayileşmenin artması havaya daha fazla kötü gazların salınımı demek. Bu da iklim değişikliğinin se- sebebidir. Ormansızlaşma, biliyorsunuz bitkiler e, sera gazı, karbondioksit e, olan e, gazı alıp oksijene çevirir. Faydalı olan, iyi olan oksijene çevirir. E, ormansızlaşma, bitkilerin azalması e, karbondioksitin kullanımını azaltır. Daha fazla karbondioksit salınımı gerçekleşir. Ozon tabakasına daha fazla karbondioksit birikir. Bu yüzden de iklim değişikliğine sebep olur. Peki iklim değişikliği olursa bize ne olur? Doğa şunu diyor. Sen bana zarar verirsen ben de sana zarar veririm. Yani senin bana yaptığın şeylerin muhakkak geri dönüşü olur. İyi şey yaparsan iyi şeyler veririm. Kötü şey yaparsan sana da bunun kötü sonuçları olur diyor. Ne olur sonucunda? Doğal afetlerde artış. Mesela sel, fırtına, kasırga gibi doğal afetlerde artışlar olur çocuklar. Buzulların erimesi. Buzullar erirse orada yaşayan canlıların nesli ne yapar? Tükenir. Bu yüzden biyolojik çeşitlilik ne olur? Azalır. Buzullar erirse kuraklık meydana gelir. Deniz sularında ne olur arkadaşlar? Yükselme meydana gelir gibi sonuçlar olur bize. Bu şekilde birinci ünitemizi bitirmiş olduk. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.